Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ay yüzüme girdim, Roblox oynayacağız. Bu arada buraya ben nasıl geldim? Arkadaşlar ben bir tane oyun oynuyordum. Buna devam edemem ama siz oynuyordum çünkü. Siz oynuyordum o zaman. Şimdi o zaman başka bir obiye geçiş yapıyoruz. Bu iyi gibi. Ana iPhone 11 obi var ama hayır. Arkadaşlar aslında iPhone 11 ile iPhone 12'nin ne farkı var diyorsunuz. Bak bir tanesinin iki tane kamerası üstte. Sadece bir tanesi o en altta, ortada. Diğerinde iki tanesi yanda. Diğerinin ise yanının en sonunda. Orta yanının en sonunda. Sadece kameralarının yerleri değişik. Bu kadar yani. Onu ben çözdüm. Bakarak çözdüm. Ya siz de hiçbir şey bilmiyorsunuz. Geç. Abi geç ya. <laughs> Tek tek herkes ölüyor. Arkadaşımız gözlerimizin önünde öldü ama biz o zaman ölmüştük zaten. Arkadaşlar ben az önce tesadüfen geçtim. Evet. Bu arada koronaya dikkat edin. Ya geçemiyoruz. Çok iyi geçemiyoruz ama gerçekten bir alıyoruz ölüyoruz yani. Bir atıyoruz kafamızı ölüyoruz. Ses geldi, birisi öldü. Arkadaşımız da öldü. Hadi be. Efendim hadi be. Hadi be. <laughs> Öyle bir şey var. Çok güzel hareketler değil. Arkadaşlar çok güzel hareketler bize güldür güldürden daha iyi geliyor. Anne! Bundan da böyle geliyormuş ama bu yere dökülüyormuş herhalde. Burada en iyisi zıplayarak geçmek.
Anne kapımı kapar mısın? Seninkisini veya benimkisini kapar mısın kapının? Arkadaşlar anneme kapıyı kapatabilir misin diye şey söyledim ben. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi benim kendi kapımı kapattım. Evet geldik. Bir de düşünseniz arkadaşlar diğer önceki yere geliyormuşuz. Geldik mi biz? Önceki yere mi geldik acaba? Bakayım. Yerler mi kaygan? Yok. Biz önceki yere mi geldik? Bana mı öyle geliyor? Size biz bir deneyelim. Ya ama ben gitmedim. Biz şimdi burada ne yapacağız? Bence biz burası önceki yer ya. Biz şimdi yine de biz şuradan gidelim. Bakayım. Önceki yer değil, önceki yer olsaydı. Yani şurasında bir tane çamaşır makinesi oluyordu. Çünkü onun içinden checkpoint almıştık, hatırlıyorum. Burası şey. Ama biz nasıl geçeceğiz? Sorun o çünkü orada bir tane çamaşır yok. Nasıl geçeceğiz? Bak şurada. Oh, checkpoint için bu kapıya mı geldik şimdi biz sırf bir tane. Zıplayarak geçecek. Yandık. Yanlışlıkla zıpladık. Önümüze bir şeyler çıktı. Onları yok etmekle uğraşıyordum. Aa, ama bu sefer kabul ediyorum. Ayağım dışarıda kaldı. Ayağınız havada dışarıda kalsa bile arkadaşlar yanıyorsunuz yani. Bu nasıl bir şey? Çok sıkıldım. İkide bir şey yapıp duruyorum ya. Ama bir şey söyleyeceğim. Ben öne zıpladım. O beni giderek arkaya aldı. Bu zıp zıp mı ne ya? Bir dakika bakayım.
Oradan biz checkpoint'imizi aldık diye düşünüyorum. Aldık. Şimdi biz buradan nasıl geçeceğiz? Ama az önce oraya geçtik. Arkadaşlar biz de bence burada bir şey var. Şuradan mı geçeceğiz? Çünkü oradan geçmek imkansız. Çamaşır makinelerinin içinden mi geçeceğiz?
Tamam. Hiçbiriniz konuşmayın.
Arkadaşlar oldu. Şimdi biraz sesli konuşmam gerekiyor. Neden diye soruyorsanız çünkü çok az sesli konuşuyormuşum. Ben onu fark ettim videolarımı izleyince. Yani şimdi aklıma geldi o. Arkadaşlar donup gidiyor ya, o yüzden çok kolay oluyor. Kesin çok kolay oluyordur. Kesin. Yanlış yaptım. Arkadaşlar bir şey fark etmedik mi? Bakın.
Annemle konuşun diyor.
Artılar çarpıya benziyor. Çarpılar da şeye benziyor. Ay. Artılar çarpıya benziyor. Eksiler de bölüye benziyor. Bölü nasıl yazılıyordu hala unuttum. Bölü, sadece bölü olması için üstüne iki tane nokta gerekiyor yani. Şey. Of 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 of. Ya şuradan. Gerçekten de çok kolaymış Nehir ya. Ya ben değmedim. Of, devam. Bu sefer değdim ama kabul ediyorum. Üstünden tırmandım. Of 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 of. Bu video çok uzun olacak. Ya gıcık oldum şimdi, duvarı yumruklayasım var. Pardon, duvarı mıncıklayasım var. Ya ama bir donuyor sonra birden geliyor. Arkadaşlar siz de görünüyorsunuz. Donmuyor mu? Bana hak verin. Yorumlara çıksa bana hak verin lütfen. Canlı yayın niye yapamıyorum ki ben? Aa, çok yanlış bir şeyler yaptı. Sık. Ne yapıyoruz biz?
Ağlayasım var. Ya şu an telefonu kırasım var elimde ya. Çok gıcık oldum. Ben bir de obi mobi oynamayacağım gerçekten. Arkadaşlar iki tane daha obi oynadım böyle. Bunda değil de bunun gibi yerlerde takılıp durdum ya. Obi oynamayacağım ben. Artık bende obi tarafı kapandı. Roblox obi tarafı kapandı bende. Hoppala. Dur. Kendimi yataktan atasım var. Ama ne güzel geçiyordum. Ortadan geçecekmişsin. Evet geçtik. Hop bundan da geçtik. Bunlar makası ben. Bir şey soracağım. Bunlar havalandırmalar kuru temizlemede ne alaka? Çamaşırları mı kurutuyorsunuz yani havalandırmalarla? Oyunu yapana da, süsleyene de çok kötü ceza gönderirim vallahi ya.
Ya o dedi bugün. Yok o dedi bugün dedi ki.
Kapı. Ya bu sefer değmedim ama. Arkadaşlar siz söyleyin, değdi mi değmedim mi ya? Bütün acımı şu an bu oyunu kırmakla, yani telefonumu kıracağım birazdan anlamında diyorum. Şu an gıcık oldum. Demek ki tam ortadan geçeceksiniz ama öyle bekleye bekleye hiç durmadan değil. Ya ama bu sefer ben değmedim. Bir dakika arkadaşlar, ben kendi kapımı kapatacağım.
Kadın rezil oldu zaten o çocuk.
Benim kapım biraz zor kapanıyor, o yüzden sert kapatmak gerekiyor. Evet geldik. Çok. Of. Ama ortadaydım. Ortada nasıl yandım? Of. Arkadaşlar ben bildiğiniz deli oldum şu an.
Derin nefes alalım. Oh. Şey dondu. Ana havalandırmalar çalışmıyor. Ya nasıl yandım bu sefer? Yanmadım ama. Of arkadaşlar ya, nasıl geçeceğiz? Derin nefesler alıyoruz. Yardım, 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 yardım. Oh, bir daha. Yardım, yardım, yardım. Arkadaşlar. Şimdi kesin geçeriz. Yardım isterim. Yeah, geçtik. Arkadaşlar sakın burada şeyi yapmayalım. Oh, bunu unutmayalım. 100 saniye üstünde bekleyelim bunu diyecektim. Hayır tabii. O kadar da. Ay onu iyi ki geçmişiz. Bu çok kolaymış diyecektim. Biz şimdi nereye zıplayacağız? Burası checkpoint yeri mi? Ana havada yürüyoruz. Aa oyun gitmiş. Ana oyunun şeyi gitmiş be. Oyun donmuş bildiğiniz. Ama oyun çok iyi donmuş ya. Oyun bayağı iyi donmuş. Arkadaşlar duvarlar yok. Biz nasıl oynayacağız? Aa yanık kaldım. Ya şey oldu ama bizde zıplama şeyi oldu. İyi de biz şimdi buradan nasıl geçeceğiz?
Duvarlar yok. Bir anlamı kalmadı yani şimdi. Ben geçtiğimi nasıl anlayacağım, o söz konusu yani. <laughs> Ay. Ya şu an oturup koltukta Gamonya izlemek varken düştüğüm hallere bakar mısınız? Ana zıplaya zıplaya daha iyi oluyormuş. Oha, oyun <laughs> gitti. Buga girdi. Öğretmenim. <laughs> Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim Zoom'a girdim. Eba'ya da girdim, giremedim. Bunu bilmeyen yoktur. Öğretmenim bugün canlı ders var mı? Öğretmenim. Eba'ya girdim. Zomzoma girdim. Eba'ya da girdim, girilmedi. Öğretmenim. <laughs> Ay bir de şey de var. Öğretmenim ben Zoom'a giremedim. Eba'ya da Zomzom'a giremedim. Eba'ya da giremedim. Eba'dan girip Zomzom'dan mı gireceğiz? Arkadaşlar ilk bir tane galiba küfür yazmış. Oraya yüzden silmişler. Hah, geçtik sonunda burayı. Artık yerler var. Bakın yukarısında da vardır diye umuyorum. Yok, hala orada <laughs> yok. Biz de black. Bir taraftan havalandırma diye düşünüyorum. Nasıl yürüyoruz, yürüyüşümüze bakın. Video çok uzun oldu bence. Öğretmenim bugün canlıdan sonra. <laughs> Ay aklıma takıldı ya. Ha, ben olayı şimdi anladım. Yerler kaygan. Biz şimdi yerlerden gitmeyeceğiz. Yerlerden gidecek. Yerlerden gitmeyecekmişiz. Yerlerden gitmeyecekmişiz işte. Yerlerden gideceğiz dedim ben. Ben o zaman az önce nasıl yandım? Bak yine yandım ama. Allah Allah, bunu bir çözüm bulmamız gerekiyor bizim. Yine demek ki video daha uzayacak. Arkadaşlar siz olsaydınız burada yani çabucak geçmiştik şu an. Beni izleyenler şu an burada olsaydı çabucak geçmiş olurduk. Geçmiş olsun.
Ay oturduk şimdi biz de yere. Yerler mi kaygan, ne oluyor? Onlara değmeyeceğiz. Tamam. Çok kolaydı, geçtik. Şimdi bunlara basarak yere geçmeyeceğiz. <laughs> Yani bundan kolay ne var? Türkiye'de her gün 20, 25, 100 kızdan 38'i <laughs> dur bir şey vardı öyle. Türkiye'de her gün 38 kızdan dur 100 kızdan 38'i Merve'lere gidiyorum diye evden çıkıyor. Geçmiş olsun. <laughs> Öyle bir şey vardı ya. Şu an çok boş yapıyorum. Bunun içine mi gireceğiz? Ben böyle şeylere hiç girmedim. Birinin içine biz hiç niye girmedik? Ay iplikler. Kur temizlemede iplikler ne alaka? Kur temizlemede dikmek yok ki. Arkadaşlar yurt dışında bilmiyorum. Kur temizlemede dikmek var mıdır acaba? Yurt dışında yaşayan bir tane kız bana mesaj atmıştı. Yani mesaj atmış derken yorum yapmıştı. Arkadaşlar gerçekten yalan söylemiyorum, yani İngiliz'di. Yorumuna baktım. Ne var? Ben niye buraya atladım şimdi ya? Şimdi biz ne tarafa gideceğiz? Buraya mı? Burası buradan gidecekmişiz demek ki. Artık dışarı gitmek istiyorum. Yeşil mi bakalım? Bence yeşil değil. Mavi sen misin? Bakalım. Mavi de değil, demek ki kırmızı. Arkadaşlar bu video çok mu uzun oldu? Bana mı öyle geliyor? Burada checkpoint falan var mıdır? Yok, giremiyoruz zaten. Aa, checkpoint al sana şimdi. Buraya girebiliyor muyuz lütfen? Kaçmak istiyorum. Bir de şuradan giriyormuşuz. Şöyle kapının önüne geliyormuşuz. Elimi göremediğiniz çok kötü. Mavi mi şimdi? Mavi tamam. Kırmızı, yeşil, mavi. Aklımda tuttum. Kırmızı. Kırmızı. Yeşil.
Mavi. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Dışarı çıktık. Arkadaşlar bu videoda uzamadan hemen dışarıdan kurtulmak istiyorum. Demek ki bitirdik. Bakalım. Evet. Şöyle. Arkadaşlar bir dahakine hangi oyuna girmemizi istersiniz? Bir dahakine bence biz şu morlu oyuna gireriz. O zaman görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizi görüşürüz. Ay sizi görüşürüz dedim. Görüşürüz.